Mana çekti. Kanka şimdi vuracak.
Geliyor, sağdan geliyorlar.
Sağın vuracak. Kesin vuracak. Vurdu.
Aldım onu.
on K.
Girdim.
dokuz yüz altmış.
on K. Abi on K yok mu ya? Allah aşkına ya. Ya göstere göstere öldürttünüz. Yapmayın gözünü seveyim ya. Kaldırsana beni.
Abi işte adam da değil. Aynı anda aldım.
O da öldü, o da öldü, o da öldü.
Allah Allah. Rezle kanka.
Kalk.
Sen de mi öldün? Allah'ım ya Rabbim ya.
Bekle bekle, kalkma kalkma kalkma, ölüyor. Beni tutun bari.
Yemin ediyorum var ya, bilsem yani çıkardım geri ya.
Bizde
Göz göre göre öldük ya.
Aldım. Kemal de almış. Şey yapamadım.
Bizde bizde.
Aa bizde lan.
bizde bizde al.
Oha Rof. Rofnek.
Var.
Oha.
Al,
Çok iyi.
Rofnek.
aldım aldım.
Ah.
Kutuyu, kutuyu direkt açtım ya periyle.
<laughs> Gel abi tohum at.
Çok iyi.
Arkaya gel, arkaya gel.
Lan görevi saymamış gene ya.
Elinize sağlık.
Kanka
Uzun
Çok iyi ya.
görevi, görevine görevine çakayım senin ya.
zamandır gelmiyordu böyle ya.
Gel abi buraya.
Çok ayıp.
At trade çıkanlar.
Aykut al. Direkt üzerinde periyle aldım direkt ya.
<laughs> Adamsın lan sen.
Adam ya adam.
Abi çıkanlar trade atsın.
En iyi drop çıktı ya.
Olabilecek maksimum en iyi drop.
Aynen.
yedi kişi. At trade. Şanga. Bekliyorum abi.
Biri kaçıyorum dedi. Kim o?
Paranın altında kaldınız. <laughs> Eyvallah eyvallah. Kanka Rof'u bu arada almak isteyen var mı? Rof'u, Ironneck'i almak isteyen var mı partide?
Rof'u şeye sor, belki alır. Mustafa abi topluyordu bir aralar.
Oğlum bu ne lan?
Şey Aykut.
Efendim?
Biri P M attı, diyor ki kaça satmayı düşünüyorsunuz, alabilirim diyor.
Neyi?
Bu şey Rof.
Rof'u bir önce Mustafa abiye sormamız lazım. O topluyordu. Alırsa eğer.
Tamam.
Bir dakika.
Bozmuş olabilir ama gene de.
Demek ki kan dökülmesi lazımmış almak için.
Miyacım o Blade Axe'ı alabilir miyim? yediye atacağım.
Tamam bir saniye. Trade at vereyim.
Bir tane butum var. Geçerse Ortiz. İkimiz ama başkası kalmaz.
Engin Mustafa abiyi arasana. WhatsApp'tan şey yapmıyor şu anda. Şu an arayabilecek durumda değilim.
Tamam bekle, ben arayacağım.
Mustafa abi ara bir öğren bakalım. Başka ne var abi? Almadım. Rof'u almadım.
Verdim alıyorum diyor. iki yüz yetmiş M yazmış.
Abi aynen bir tek Rof kime düştü?
Ben de.
Atıyorum trade.
Tamam.
Ya ya Kar İsom gelmezsen böyle bak Rofnek'i kaçırırsın. Helal lan Yusuf. <laughs> Aynen Rofnek attı kanka. Daha da hiç gelmem. <laughs> Ya hep İsom var ya çok bahtsız ya.